Öncelikle hepinize RKM organizasyonundan ben Efecan olarak selamünaleyküm. İyi akşamlar. Arkadaşlar, belirtmek istediğim iki husus var. Bunları buradan bu şekilde bir açıklamak istedim. İnşallah hepiniz de bunu izlersiniz, bir görürsünüz. Şu diss olayı misal Part 2'yi bekliyor herkes bizden. Zaten bu konuşmamı bir Part 2 olarak algılayın. Konuşmalarım yeter yani. Artı ondan ziyade benim Part 2'yi yapmama gerek yok. Çünkü benim diss'e attığım adam belli. Bana cevap verenler belli. Ve onlara cevap veren kardeşlerim, sevenlerim ve sevdiklerim belli. Part 200-250 falan olmuştur şu an sanırsam. Artı onların görüntüleri, ses konuşmaları falan da piyasaya çıkmış, o gençlerin yeni çıkan. Bir de şu konu, yani bunu bilmenizi istedim. Lütfen hani bu konu hakkında tartışmayalım sevenlerimle yani. Diss ne zaman falan filan gibisinden. Çünkü diss'e gerek yok. Sağ olun, siz gerekli cevabı vermişsiniz yorumlarınızda, paylaşımlarınızda, dinlemenizde. Şu ikinci husus, şu fake hesaplar hakkında. Ben herhangi bir face kullanmıyorum. Bunu bilmenizi isterim. Kesinlikle şu fake hesaplara kanmayın yani. Bana ulaşmak isteyenler Efecan Official Fan Page var. 94.000, 95.000 şu an sanırsam. Ben oradayım. Onun dışında profilim falan yok. Ve özellikle özellikle şu Efecan Efe adlı profile katiyen güvenmeyin ve katiyen inanmayın. Onun benimle ilgi alakası yoktur. Bunu da bilmenizi isterim. Bu konuda lütfen kimse beni rahatsız etmesin. Şikayet edin, şikayet edin, şikayet edin. Küfür ettim mi şikayet edin arkadaşım. Şikayet edin, o face hesabı kapansın yani, bu kadar basit. Şikayet edeceksin, hesabı kapanacak, bir daha sizinle muhatap olmayacak. Artık bilin yani, muhatap da ben değilim. O sizinle konuşan da ben değilim. O yüzden zaten Facebook profili de kullanmıyorum. Bana ulaşmak isteyenler Efecan Official Fan Page'den bana ulaşabilirler. Şu an sanırsam 94.000 filan. Oradayım yani, oranın adminliğinde ben varım. Herhangi bir face'im yoktur. Buradan bütün Türkiye'de bulunan memleketlere selamlarımı iletiyorum. RKM organizasyondan ve özellikle Diyarbakır'a ekstra bir selam iletiyorum. Çünkü biliyorsunuz çekim yıkılsa da ve tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza ve tüm Türkiye'de bulunanlara da Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.